Projede olduğun için ne hissediyorsun?
Çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Hangi etkinlikleri yaptın?
Evimizde elma filizlendirdik. Limon filizlendirdik. Şimdi de kabak filizlendirdik.
Peki en çok hoşuna giden etkinlik hangisiydi?
Elmanın filizlenmesi ve büyümesi.
Sen ne çekirdeği dikmiştin?
Elma, limon, kabak.
Merhaba Özgür Renas.
Merhaba.
Bu projede hangi bitkileri ektin bize anlatır mısın?
Biber. Avokadom da var. Gerçi avokadoyu dışarı ektik. Bir de marulumu ektik. Çilek. Birisi kocaman oldu. Bir de biber, çeri domates.
Peki sen ne hissediyorsun bu projeye katıldığın için, bu bitkileri ektiğin için?
Çok şey hissediyorum. Bu projede katıldığım için çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Peki Devrim, okulda hangi aktiviteleri yaptınız? Filizlendirmek için. Neleri ektiniz okulda?
Sarımsak ektik, soğan ektik, patates ektik, havuç ektik ama havuç çıkmadı.
<laughs> Çıkacak ama değil mi?
Evet.
Devrim, filizlendirmek için hangi tohumu ekmiştin?
Limon çekirdeği.
Limon çekirdeği nasıl filizlendi bebeğim? Anlatır mısın?
İlk önce bir kap buldum, içine limon çekirdeğini ektim. Sonra pamuk kapattım. Sonra o büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Filizlendi değil mi?
Filizlendi. Sonra
Peki filizlendikten sonra ne yaptın onu?
filizlendikten sonra toprağa ektim.
Ve o?
Ve o büyüdü.
Tamam.
Merhaba, ben Alperen.
Filizlendirme projesinde olduğun için ne hissediyorsun anneciğim?
Çok heyecanlıyım.
Tamam. Sen ne çekirdeği dikmiştin? Hangi çekirdekleri?
Fasulye ve limon.
Evet.
Bunları bugün kopardım.